Mevlana Celaleddin Rumi Kaddesallahu sırrahu'ya sordular. Dediler ki efendim, akıl nedir? Hak nedir? Hak derken Allah'ı kastediyorlar. Akıl nedir? Hak nedir diye sordular Mevlana Celaleddin Rumi Kaddesallahu sırrahu'ya. Dedi ki akıl, neye akıl derler? İki kere ikiyi hesap edebilen akla akıl demiyor Mevlana Celaleddin Rumi. Ehlullah'ın nezdinde Mevla'yı tanıyan bir insana göre aklın tarifini yapıyor. Hak Teala'dan haberdar oluncaya kadar hiçbir şeyle huzur bulamayana ben akıl derim diyor. Hak Teala'yı tanıyıncaya kadar, marifetullah'tan haberdar oluncaya kadar sahip olduğu hiçbir şeyle huzur bulamayana ben akıl derim diyor. Böyle bir duruma sahip ol, bu akla sahip olana da gerçek akıllı derim. Neymiş? Var mı ezberleyen? Akıl neye denir? Mevla'yı tanıyıncaya kadar sahip olduğu hiçbir şeyle kanaat etmeyen, huzur bulamayan, mutlu olamayan akla ben akıl derim diyor.